Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım. Bayağıdır video atmamıştım. Arkadaşlar, Fiat Uno'larda, özellikle tek nokta enjeksiyonlu Uno'larda e, yolda giderken kendi kendine gaz verme olayı vardır. Yani aracın kendi kendine gaz verir. Devir atar. Yani şu gördüğünüz rolanti motoru ileri geri gider kendi kendine. İleri gider, geri gider, ileri gider, geri gider arkadaşlar. Bunu neden yapar? Bunu e, iki parçadan yapar. Genel olarak söylüyorum arkadaşlar. Genel olarak iki parçadan yapar arkadaşlar. Hemen şöyle geliyoruz. Şurada mavi görüyorsunuz. Isı sensörü var arkadaşlar. Bu motor e, suyunun, işte manifold'dan geçen suyun sıcaklığını ölçerek arkadaşlar hava yakıt oranını ayarlayan parçalardan biri. Sadece bu değil. Yani şurada arkada bir de altta potansiyometre var. Bunlar da hep böyle e, aldığı bilgileri motorun eküsüne iletir. Motorun eküsü de nerede arkadaşlar? Motorun eküsünü göstereyim size. Yani motorun beyni işte şurada e, sağ torpidonun altında. Sağ torpidonun altında motorun eküsü vardır arkadaşlar. Şimdi aracınız yolda gidiyor, kendi kendine gaz verdi. Ne yapmanız lazım? Nasıl çözeceksiniz bunu? En basit arkadaşlar, yapmanız gereken, araç kendi kendine gaz vermeye başladığı anda çekin kenara. Gaz vermesini gözlemleyin ama hala gaz veriyorsa şunun soketini, fişini şuraya bastırıyorsunuz. Bak metal var. Çekin. Gaz vermesi ya hep duracaktır ya da yavaşlayacaktır. Yavaşladı ya da durdu. Bu parça değişecek arkadaşlar. Bu ısı sensörü özelliğini kaybetmiş. Ben de değiştirdim. Kendim değiştirdim. Ee, değiştirmesi basit. Fazla sıkmayacaksınız tabi. Manifolda zarar verebilirsiniz. Bu parça değişecek arkadaşlar. Niye değiştirdim? Üzerindeki parça orijinal marka bir parça. Yani arabanın kendi yaşıyla aynı yaşta bir parça. yirmi altı senelik parça. Artık eskisin yani. Genelde Uno'larda e, üzerinden çıkan parçalar orijinaldir arkadaşlar. Bu sistem bayağı kaliteli malzemelerle yapılmıştır. Bu tek nokta enjeksiyon sistemi. Hatta Golf, eski Golf'lerde de e, bu sistem kullanılmıştır. Onu çekersiniz. Gaz vermesi durduysa bu parça değişecek. Azaldı, hala devam ediyor. Arkasından potansiyometre var. Bakın altta.
Hava filtre kabininin altında görüyor musunuz? Onu elinizi sokacaksınız. Onun da fişi var, böyle basacaksınız. Çekeceksiniz. Gaz verme durmuş olması lazım. Gaz verme durduysa o parça da değişecek. Ya ikisi değişecek ya bir tanesi değişecek arkadaşlar. Benimkinde ikisi değişti. Neden derseniz e, onu çektim, yavaşladı, azaldı. Bunu çektim, hep durdu gaz vermesi. Bu parçalar dediğim gibi e, entegre, birbirine entegre çalışan parça. E Q'ye bilgi veriyor. E Q'den işte rolanti motoruna geliyor. Hatta rolanti motoru arızalı zannediyorlar arkadaşlar. Rolanti motoru kolay kolay arızalanacak bir parça değil. İleri geri gidiyorsa arızalı değildir. Şu ucunda mikro switch var. Bakın. O arızalanıyormuş. Arızalansa o arızalanmış. Bu mikro switch şurada vidaya değiyor, kelebeğe. İşte o algıladığı zaman o hata veriyor. Yani rolanti motoru kolay kolay arızalanmıyor arkadaşlar. Dediğim gibi şunun fişini çektiğiniz anda düzelirse sadece bunu değiştirin. Ama hala devam ediyor az da olsa. Potansiyometreyi değiştirin. Potansiyometrenin e, yıldız alyan vidaları var. Yıldız alyan vidalarını söküyorsunuz. Potansiyometreyi sökerken şöyle yapın arkadaşlar. E, etrafını keçeli kalemle çizin sökmeden önce. Yeni takılan parçayı da aynı o keçeli kalem hizasında takın. Ya böyle yapın, takın. Ya da motor benzindeyken, sıcaktayken, motor sıcakken takın. Rolantiyi dokuz ile on arasında ayarlayacak şekilde takın. Sıkıntı olmaz. Ben öyle yaptım arkadaşlar. Ee, genelde bundan yapar. Bunları değiştirdiğiniz halde hala gaz verme varsa bir yerlerde şase vardır arkadaşlar. Ya bu soketlerde birbirine değiyordur. Şu soketlerin içinde birbirine değen şeyler var. Hata vardır. Onu şöyle soketleri sallayarak ederek düzelebilir. Resetlersiniz. Yani genel olarak bu iki parçadan yapar. Gerisi şey, elektrik aksamıdır. Şase vardır bir yerlerde. Genelde bu iki parçadan yaptığımı düzelir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, bu parçaları değiştirirken de akünün e, artı kutbunu sökün. Elektrik aksamı çünkü. Yani e, tehlikeli olmasın. Parçaları kendiniz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Ee, ben bunu e, ileride size şu kabini söktüğüm zaman diğer videolarımda o parçaları tekrar net gösteririm. Ee, arkadaşlar bir de yakıt sürekli her gün artıyor zaten. Aracınızla giderken arkadaşlar iki bin ile iki bin beş yüz devre arasında gidin. Ee, ben genelde e, işe gidip geliyorum aracımla. Ee, artık yetmiş ile gidiyorum arkadaşlar. yetmişi geçmiyorum. İnanın yakıt iki litre düşüyor. Yani on litre yakacağı yerde sekiz litre yakıyor. yetmiş ile gidiyorum. Yani iki bine daha yakın. iki bin ile iki bin beş yüz arası devirde. iki bine daha yakın gittiğim zaman on litre yakacaktı da sekiz litre yakıyor. Yani yani artık ne kadar gaz ayarı yaparsanız yapın. Kafanız karışabilir. Litre bazında hesaplayın. İşte şu kadar kuruş yaktı, bu kadar kuruş yaktı. Bunlar yanlış arkadaşlar. Litre bazında hesaplayacaksınız. Yani bu araç ee, Fabrika verilerine göre şehir içi benzini dokuz litre yakıyorsa dokuz litrede L P G yakmaz arkadaşlar. Onu çok zor. Onu kimse ayarlayamaz kolay kolay. Ama ne yakar? yüzde yirmi, yüzde otuz fazla yakar. on litre yakar, on bir litre yakar. Şehir içi ama bu. Yani şehir içi demek bazı arkadaşlar karıştırıyor. Yani e, bulvar gibi yollardan gidiyorlar. Araba şehir içi demek düşük viteste sürekli gitmek demek. Yani yüksek devirde gitmek değil. Araba ışıklarda duruyor. Bir atıyorsun, iki atıyorsun, üç atıyorsun. Bu şehir içidir. Sürekli o mevkide kullanmakta. Ama oradan gidiyorsun, hafif uzun yola çıkıyorsun. O zaman karışığa giriyor. Bir anda değişiyor işlerin boyutu. Bir anda yakıtın daha çok düşebiliyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ee, bundan sonraki video, videomda arkadaşlar şurada e, devir daim borusu var arkadaşlar. E, su soğutucu borusu da derler. Burada e, şurada gördüğünüz kalifer boruları e, buraya takılıdır. Kalifer boruları, sıcak giriş, su soğutucu da derler buna. Bu boru da bu arabanın yaşıyla yaklaşık yirmi altı senelik boru. Bunu değiştireceğim. Değiştirebilirsem kendim değiştireceğim. Şu çünkü çürümüş şu borunun şeyi. Genelde bu borular çürürler. Orijinal borusunu buldum, aldım. Onu değiştireceğim. Onun videosunu çekeceğim değiştirebilirsem. Yani elim girerse oralara. Yani biz usta değiliz. Uno kullanıcısıyız. Elimizden geliyor. Yapabilirsem onu yapacağım arkadaşlar. Takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.